Karaca standı mikser, 1500 watt gücünde ve 5 litre kapasiteli, 2599 lira. Duvar saati, 30 santim çapında, 60 lira fiyatı. 13 parça cam baharat takımı, 285 lira. Bambu desenli dijital hassas mutfak terazisi, 60 lira. Porselen fırın kabı, 26 santim boyutunda, 50 lira fiyatı. Şafır emeğe basık tencere, 26 santim boyutunda, 235 lira fiyatı. Granit döküm tencere, 26 santim boyutunda, 210 lira. Yuvarlak peluş halı, 80'e 80 santim ölçülerinde, 90 lira. 12 parça 6 kişilik Türk kahvesi takımı, 250 lira. Dörtlü su bardağı seti, 90 lira. Meyve desenli kase, tanesi 35 lira. Yedili baharat takımı, 240 lira fiyatı. Elektrikli gözleme börek ve katmer sacı, 2 yıl garantili, 360 lira. Dörtlü kilitli saklama kabı seti, toplam 20 lira. Paşabahçe borcam yuvarlak tencere, kırmızı kapaklı, 145 lira. 16 parça servis seti, toplam 45 lira. Saç geniş zebra stor perde, 180'e 200 santim ölçülerinde, 210 lira. Üçlü spatula seti, toplam 60 lira. Lav altılı magnolia meşrubat bardağı, toplam 90 lira. Paşabahçe 8'li meşrubat bardağı seti, 140 lira fiyatı. Ahşap raflı ve çok amaçlı banyo düzenleyici, 320 lira fiyatı. 12 adet mini porselen sosluk, toplam 80 lira. Porselen 26 parça 6 kişilik günlük yemek takımı, 999 lira. 52 litre kapasiteli, kirli çamaşır sepeti, 99 lira. Mini gözenek açıcı nemlendirici, 135 lira fiyatı. Şafır üçlü kek kalıbı seti, toplam 150 lira. Pasta ve kek fanusu, tanesi 25 lira. Arzum saç düzleştirici, 2 yıl garantili, 780 lira fiyatı. Elektrikli granit döküm tencere, 650 lira fiyatı. Ahşap ayaklı bench koltuk, 160 lira. Uzun kollu içi yumuşacık tüylü ikili takım, 100 lira. 10 parça nakışlı bornoz seti, toplam 299 lira. Maya kek kalıbı, 27 santim boyutunda, 110 lira fiyatı. 20'li kaktüs seti, toplam 50 lira fiyatı.
Emsan Troy cam kapaklı sahan, 20 santim boyutunda, 219 lira. Tek kişilik nevresim takımı, 260 lira. Kelepçeli kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 35 lira. Ahşap çerezlik kaseler, tanesi 40,5 lira fiyatı. Pamuklu ikili yastık kılıfı, 80 lira. 24 parça 6 kişilik bonu yemek takımı, 800 lira fiyatı. Sallanır ve sarkaçlı mutfak duvar saati, 40 lira. 16'lı dönen baharatlık seti, 300 lira fiyatı. Lava döküm tencere, 24 santim boyutunda, 320 lira. Ahşap standlı 12'li cam baharat seti, 150 lira. İzolasyonlu piknik çantası, 95 lira fiyatı. Kumtel şömine tipi ısıtıcı, 2 yıl garantili, 590 lira. Güral porselen 18 parça yemek takımı, 1299 lira fiyatı. Dertsiz masa örtüsü, 45 lira fiyatı. Yün battaniye, 120 lira fiyatı. Akıllı damlatmaz cam yağlık ve sirkelik, 30 lira. Döner kapaklı cam saklama kabı, toplam 130 lira. 12'li çerezlik kase takımı, toplam 35 lira. Atılı tatlı servis sunum kasesi seti, toplam 45 lira. Küre çaydanlık, 269 lira JPG. Tefal markasına ait sos tavası, 12 santim boyutunda, 239 lira. Çekmece içi çamaşır düzenleyici, 140 lira fiyatı. Ahşap standlı 12'li cam baharat seti, 150 lira. Çok amaçlı düzenleyici banyo rafı, 200 lira fiyatı. 7 parça salata kasesi seti, toplam 35 lira. Şafır emaye çaydanlık takımı, 160 lira fiyatı. Çift kişilik baskılı pike takımı, 300 lira fiyatı. Ahşap karabiber ve tuz değirmeni öğütücü, 90 lira. Tefal markası ait krep tavası, 25 santim boyutunda, 370 lira fiyatı. Farklı renk seçenekleri ile nako örgü iplikleri, 21 lira fiyatı. Porselen 26 parça 6 kişilik günlük yemek takımı, 585 lira. Eşofman 6 kadın, 89 lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Tart kek kalıbı, 60 lira fiyatı.
Emaye kahve ve süt demligi, 1.2 litre kapasiteli, 399 lira fiyatı. Emsan markasına ait 8 parça çelik tencere seti, toplam 900 lira fiyatı. Emsan 24 parça kahvaltı takımı, 1250 lira. Emsan markasına ait kızartma tenceresi, 22 santim boyutunda, 65 lira. Porselen 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 490 lira. Emaye üçlü saklama kabı seti, toplam 110 lira. Pilates topu, 65 santim boyutunda, 119 lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Çamaşır makinesi üstü düzenleyici banyo dolabı, 250 lira. Askılı raf düzenleyici sepet, 35 lira fiyatı. Kelepçeli kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 35 lira. Dolap içi düzenleyici organizer, 27 lira. Kar topu yumurcak el örgü iplikleri, 25 lira fiyatı. Yatak ve koltuk üstü laptop sehpası, 121 lira fiyatı. 6 kişilik kaktüs tabaklı Türk kahvesi takımı, 160 lira fiyatı. Öğle yemeği kutusu, 115 lira. Hareketli ve devrilme emniyetli fanlı ısıtıcı, 2 yıl garantili, 350 lira. Kılıflı sıcak su torbası, 35 lira. Cam salata kasesi, tanesi 11 lira. 4 parça lacivert renkli kadife bornoz takımı, 590 lira fiyatı. Samsung mikrodalga fırın, 23 litre kapasiteli ve 3 yıl garantili arkadaşlar, 1995 lira fiyatı. Yuvarlak kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 80 lira. Yapay küçük Japon bahardalı ağacı, 80 santim boyutunda, 185.